Üçüncü e, cem'ul kesret veznimiz olan ef'ila'nın misallerine değerli arkadaşlar. Ef'ila mesela evliya, evliya, daha sonra asfiya, sonra eşkiya. Evet, evliya, asfiya, eşkiya, sonra enbiya, sonra etibba, etibba, sonraki de değerli arkadaşlar ehibba, etibba, ehibba. Burada şeddeler var. Evet değerli arkadaşlar bakınız. Ef'ila kalıbımız evliya. Bunun ismi velidir arkadaşlar. Evliya veliler demektir. Veliler. Asfiya değerli arkadaşlar. Asfiya safiler, safi olanlar. Safi, Allah'ın safi olan kulları. Tabi bunun ıslahi başka bir manası da var. Fakat şu aşamada bize nasıl çoğul yapıldığı veya çoğul olarak neye delalet ettiği önemli. Asfiya. Eşkıya değerli arkadaşlar şakî olanlar demek. Şakî olanlar. Enbiya nebiler demek. Nebiler, peygamberler. Etibba tabipler demek. Tabipler. Ehibba da Habib olanlar. Habib olanlar. Evet şimdi düşünüyoruz. O zaman ef'ila kalıbı değerli arkadaşlar e, sıfat-ı müşebbehelerden fe'il kalıbında nakıs olanların ve muzaf olanların demek ki arkadaşlar çoğul vezniymiş. Nakıs dediğim şey şu. Bakınız anlaşılsın diye söylüyorum. Ondan sonra tekrar sileceğim. Bakın veli. Bunun tekili velidir arkadaşlar. Eğer üçüncü asli harfi vav yahut y harfi ise, illetli bir harf ise biz bunlara nakıs diyoruz arkadaşlar. Nakıs.
Bakın veli, safi veya safi, şaki, dikkat ederseniz sonlardakileri hep y. Üçüncü asli harfleri y olduğundan, illetli bir harf olduğundan dolayı bunların hepsinin tekilleri, bunları biz nakıs olarak isimlendiriyoruz arkadaşlar. Şimdi şunlara geldiğimiz zaman aynı şekilde nebi de aynı misal olarak verilebilir. Etibba, ehibba, tabib. Bakın tabib asli harfleri T, B, B. Habib asli harfleri H, B, B. Muzaf da, muzaf da arkadaşlar ikinci ve üçüncü asli harfleri aynı harf ise, aynı harf ise biz onlara muzaf diyoruz. Mesela tabip, tıp. Bunun mastarı budur arkadaşlar. Tıp. Bakın ikinci ve üçüncü asli harfleri B. Hub, hub. Üçüncü ve ikinci asli harfleri yine B. Buna da biz eğer ikinci ve üçüncü asli harfleri aynı harf ise muzaf diyoruz. Eğer üçüncü asli harfi vav veya y illetli harfleri ise bunlara nakıs diyoruz. Demek ki değerli arkadaşlar ef'ila kalıbımız bizim ef'ila kalıbımız umumiyetle fe'il kalıbındaki muzaaf ve nakıs olan sıfatların cemi kalıbı olmuş oluyor arkadaşlar.